Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra El İşi Marifetlerim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar benim şöyle mekik motiflerim var. Ben bunları tığla yapmıştım. Bunları yazma kenarına nasıl ekleyeceğiz onları sizlerle paylaşacağım. Kanalıma abone olup beğeni paylaşıp yorum yapabilirsiniz. Ben hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Beyaz tülbent tercih ettim. Siz istediğiniz renklerde istediğiniz renk yazmayı seçip kenarına geçebilirsiniz. Arkadaşlar motif de yapmak isterseniz benim bir önceki videolarımda var. Modelim dört yüz otuz beşinci modeldi videomdu. Oradan bakıp bu motifleri de yapabilirsiniz. Ben hemen şöyle arasına da on üç tane çimen yaptım arkadaşlar. Yazmamın kenarında kolelik olsun diye tığlamadım. Birlikte hem tığlayıp hem de motiflerimi ekleyip gidiyorum. Ben hemen böyle bir tanesini sizlerle paylaşalım. Oradan yapmak isteyen arkadaşlar varsa da en kolay bir şekilde yazmanızın kenarını tığlamadan motiflerinizi ekleyebilirsiniz. üç tane çimen yapmıştım arkadaşlar. üç zincir çekiyorum. üç tane zincir çekmiştim. Hemen içe doğru. Şöyle içe doğru yazmamın kenarını kıvırdım. üç tane zincir çekmiştim arkadaşlar. Kapattım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çektim. Zincirin içine tepesine girip kapattım. Tekrardan üç tane zincir kapattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir hemen girip kapattım. Biraz da belirgin olsun, güzel dursun diye yedi tane zincir çekiyorum arkadaşlar. beş tane zincir çekmek isteyen varsa da çekebilirsiniz. Daha kibar durmasını isteyenler. Tekrardan ben hemen şöyle yazmamın kenarını kıvırdım içe doğru. Kendine doğru katlayan arkadaşlarımız da var. Arkadaşlar ben içe doğru kıvırıyorum. Hemen üç tane zincir çekelim. Ayarlayıp yazmamın kenarına battım. yedi tane zincir çekelim. üç, dört, beş, altı, yedi.
Tepesine girip kapattım. Tekrardan üç tane zincir kapattık. Zincirleri arkadaşlar dediğim gibi istediğiniz miktarda çekebilirsiniz. Ben yedi tane yedi tane çekiyorum. Biraz daha böyle şey görünsün, belirgin olsun diye istediğiniz üç tane, beş tane, yedi tane çekebilirsiniz. Tekrardan tuttum. İçe doğru kıvırdım arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. yedi tane zincir, üç tane zincir önce çekiyoruz. Ayarlayıp yazmamızın kenarı battıktan sonra tepesine yedi tane zincir. İşlemimiz aynı. Çok basit arkadaşlar. Yazma kenarını tığlamak bazen insan üşeniyor, tığlamayı istemiyor arkadaşlar. Böyle de kolaylık bir oluyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tepesine girip kapattım. Tekrardan üç tane zincir. Hemen şöyle düzeltelim yazmamızı. Kıvırdık. altı, yedi. Hemen zincirimizin tepesine üç tane zincir tekrardan kapattık. altı, yedi tane zincir. üç tane zincir tekrardan tepesine girip kapattık. Sayalım bakalım kaç tane çimenimiz oldu. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Motifi ekleyelim. üç tane zincir. yedi tane zincir.
Zincirimizin tepesine tekrardan üç tane zincir ayarlayıp battık. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Pembesini bir tane sarı. Ben iki renk yapmıştım. Dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. İsterseniz tek renkte yapabilirsiniz. on üç tane çimenimiz oldu. Şurada tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. yedi tane zincir çektikten sonra motifi hemen motifimizi alalım. Düz tarafı arkadaşlar çeviriyoruz. Hemen ters tarafından bir tane yaprağına tığımızla girdik. İçine girip sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir. Hemen düzeltelim. Zincirin içine arkadaşlar üç tane zincir çekmiştik. Hemen tepesine girip kapattık. Kapattıktan sonra bakalım arasına da arasına da üç tane çimen yapmışım arkadaşlar. Sadece zincir geçmişim. üç tane, dur hemen göstereceğim. Tekrardan içe doğru kıvırdık. üç tane zincir çekmiştim. Tabatı yapıyorum. bir, üç tane zincir, tekrardan battım. iki, üç tane zincir, tekrardan battım. üç. Arasına da üç tane tığ yaptım arkadaşlar. Burada tekrardan yedi tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir. Tekrardan motifimizi çevirelim. Hemen yanındaki yaprağın içine girip kapattım. yedi tane zincir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Motifimizi çevirelim. Zincirin içine girip kapattık. Çok basit, çok kolay arkadaşlar. İnşallah güzel görünüyordur. Diğer telefonumda çok güzel çekim yapıyordum arkadaşlar. Bu telefonum yeni. Videolar güzel çıkmazsa da kusura bakmayın. Tekrardan içe doğru kıvırdım. Yazmamın kenarına üç tane zincir batıp kapattım. Çimenlere devam ediyoruz. yedi tane zincir tepesine girip kapattım. üç tane zincir tekrardan girip kapattım.
yedi tane zincir. Zincirin tepesine girip kapattım. üç tane zincir. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Çok basit, çok kolay. Kolay motif eklemek isteyen arkadaşlar için. Dediğim gibi arkadaşlar, videomun başında da dedim. Motifleri yapmak isterseniz de bir önceki videolarımda var. dört yüz otuz beşinci videom. Oradan da hemen bulabilirsiniz arkadaşlar motiflerin yapımını da. İnşallah faydalı olmuştur. Bir tek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.